Mommy, look at the baby.
Evet, şimdi Costco'dayız arkadaşlar.
Look at the baby.
Bakar mısınız? Yani yeni yıl şeylerini koymaya başlamışlar.
Go.
Şurada çam ağacı da var bakın.
Donald Duck kid.
Daha Ağustos'un sonundayız yani.
Mommy, Donald Duck.
Evet, şunlar da çocuklar için çok güzelmiş.
Donald Duck. Donald Duck.
Ay bu çok güzel, evet. Ama fiyatına bakın, doksan dokuz.
Donald Duck kid. Donald Duck.
Biz almıştık bunun benzerini. Evet, o zaman da böyleydi. Bakar mısınız, yeni yıl süsleri gelmiş.
We got that with our baby.
Evet.
We got,
Bunlar da kapı süsleri. Şöyle bir Costco'dan alacağımız iki üç parça bir şey var. O yüzden geldik.
we got that too.
Şuna bak.
That's for kids.
Bu sene böyle bir şey istiyorum ben. Minik bir çam ağacı. Not big. Geçen sene ne kadar büyüktü ya. Onu kaldırana kadar canımız çıktı yani. Hiç gerek yok.
No, I want, I want big.
Big mi istiyorsun?
Not very big. When we get, if we get the biggest garden house, we can get the biggest tree.
Evet. E, aynen. Büyük bahçeli bir ev aldığımız zaman en büyüğünden alacağız Adel'e. Ya.
But guys, when I was a baby, we had the small house because we were in the, we were living in the third floor.
Şimdi
So we got a small tree because that house is pretty small.
<laughs> öyle miydi?
The tree floor.
Biz Adel bebekken üçüncü katta çok küçük bir evde oturuyormuşuz. Öyle anımsıyor Adel. Ee, çok küçük bir ev olmasa da üçüncü katta olduğu doğruydu.
I want big.
Evet, şimdi şuradan benim almak istediğim bir tane e, kolajen var. Bu kolajeni de nasıl öğrendim biliyor musunuz? Bir dakika, şuradan bir yerden bir geçmemiz lazım. Kadınlar yolu kapattı. Pardon. Şimdi şuradan hemen bir sıyrılalım.
What?
Bu kolajen, söylediği kolajenler nerede?
Mom, can my legs hurt? Can I stand here?
Adel, orası çok temiz.
But my, no, I'm standing.
Heh.
Standing, standing, standing.
Standing mi yapacağım? Ama bence böylesi daha iyi.
Oh, but it's uncomfortable.
Evet, çünkü bu pek senin yaşına uygun bir yer değil. Tamam, bekle hadi. Tamam, Adel o tarafa geçti. Şimdi şöyle.
Can I put my legs in there?
You can.
It's uncomfortable.
That's better, yeah? Sorry.
This is better.
Şimdi burada ilaçların olduğu yer bu reyon.
I'm not touching the floor. Can you believe it?
<laughs> Değmiyor mu? Tamam. Eminim burada bir yerdedir.
Hey, I can put my legs through it.
Ya onlar bitince raftakiler onları indiriyorlar. İnsanları almıyor anneciğim. Burada çalışanlar veriyor.
How can I do that?
They can take like böyle büyük stairs'ları var, onlarla alıyorlar. Şimdi bu kolajeni ben bulamadım. Göremedim mi acaba ya? Adel'e cevap vermekten. Dur bakayım, şu taraflara bakalım.
Guys, look at those.
Evet, şu yukarıdaki şeyleri söylüyor.
Look at those.
Şunları söylüyor. Onları merdivenle indiriyorlar anneciğim, stairs'la.
I know, but I'm just Showing that.
Okey, bu tarafta herhalde. Dur bakayım. Şu orta reyonda olabilir mi? Böyle burada kremler de biliyorsunuz satılıyor. Yok yok zaten bu Costco'da da. Dur bakayım şu tarafa bakalım. Belki bu taraftadır. Sanki bu tarafta gibi. Heh, buldum. Ay yok, bu turmerikmiş ya. Bu tarafta mı acaba?
Mom, can I stand?
Fish oil, krill oil.
Can I stand?
You can. Dikkat et ama.
Okay.
Şurada olabilir. Aa, magnezyumlar var.
Walking on the edge. Walking on the
Heh, burada işte buldum. İşte bu. Normalde bak Adel'cim dikkat et lütfen.
I'm walking.
on dokuz doksan dokuzdan on beş doksan dokuza düşmüş. Bir tane bana, bir tane de Mihriban'a alıyorum. Bakayım tarihine de bir bakayım. Burada bazen çok yakın tarih. Bakın iki bin yirmi beş. Şu birer tane bundan alıyoruz. Bundan üçer tane içecekmişiz her gün. Meleğin söylediğine göre. Bu saç cilt bakımı için çok iyiymiş.
No, put it here. Put it here.
Ama seni rahatsız etmesin diye buraya koydum ve tutman lazım.
No.
Düşebilirsin. Tamam. Sit. Aferin kızıma. Tamam.
Mom, can you put it there?
Buraya mı koyalım?
Yeah.
Tamam.
Why do you need that?
Kolajenlerimizi aldık. Onlar benim vitaminlerim Adel. Ama ayağını sürmesen daha iyi olur. Olur mu? Ayağın.
No, I'm just, I'm just organizing them.
Tamam. Şimdi burada da şu gözyaşı damlamı da alayım. Ben bu suni gözyaşı damlalarını her gün kullanıyorum. Aslında bunun şöylesi de var bakın. Ee, tek kullanım kullanat değil de şöyle açmış biri, şöyle şişeli ama kullanatlar bir tık daha iyi olabilir tabii. Ben hiç bunları kullanmadım ama bu ne kadarmış? Ee, Refresh Tears on sekiz kırk dokuz. Bu indirimde. Eğer o tek kullanımlığı bulamazsak bundan alırız. Okey. Bunu da alalım. Bir tane de şu Neutrogena'nın e, duş jelini aldım. Bu da indirimdeydi. Bugün dediğim gibi pek böyle gıda falan almayacağım. Bakın burada da kolajenler var. Biotin kolajenler ama onları bilmiyorum. O yüzden
Mom, why don't you put your bag there?
oraya koymamıza gerek yok. Begüm orada durabilir. Seni rahatsız etmez.
I want the bag.
Nereye koyalım? Şuraya koyalım mı?
Yeah, my cousin.
Tamam, sen tut hadi.
Rahat mısın? Tamam. Ee, dur bakayım. Bunlar diş ipleri. Aslında şuradan Adel'in şampuanını bulursak onu da alalım. Onu da göstereyim size. Yani değiştiriyorum sık sık ama son zamanlarda onu kullanıyorum. Burada böyle bir...
Also, I got, I in the Target, I found a meme about toothpaste and the toothpaste that changes color of the toothbrush.
Ya. Bunların böyle el sabunları da güzel oluyor. Aslında bir tane de şöyle alabiliriz. on iki doksan dokuzmuş. Bakın dört tane kocaman el sabunu. Bir tane bundan alalım. Çünkü el sabunumuz çok sık bitiyor. İçinde Hindistan cevizi vanilyalı varmış. Bir tane bundan alalım. Bunu buraya koyabilir miyim?
Yeah.
Ama dikkat et elini kesmesin. Tamam mı? Heh. Tamam. Okey. Şimdi bir de Adel'in şampuanını alalım. Tamamız. Adel'in şampuanı.
It's so relaxing.
Benim şampuanım da bitti ama benim şampuanım burada var mı ya? Pantene kullanmak istemiyorum. Monday markası var. Onu kullanmak istiyorum ama Monday'i göremedim ve Adel'in şampuanını da göremedim. Acaba diğer tarafta. Dur bakalım. Duş jelleri burada. Ama acaba şu arada mı ya? Oraya mı gitmem gerek? Neyse, oraya gidemeyeceğim.
Brushing my hair.
Tamam. Onu da artık Kerim alsın. Kerim akşam gelecek zaten, almak istediği bazı başka şeyler varmış onun kendi. Ee, bana liste vereceğine kendisi gelir ben alırım dedi. O yüzden onu da ona aldırtırırız. Ay buralar çok kalabalık. Şuradan geçelim. Evet, Adel şimdi makyaj yapacak bakın.
Mom, you actually know this is mine.
Ha. Evet senin.
Why did you use it?
Beraber kullanıyoruz işte.
No, we're not. Adita said it's only mine.
Evet, Edith onu sana vermişti ama olsun. Ben de arada kullanıyorum yani.
No, Adita said it's only mine.
That's only yours.
Are you kidding me?
Neler var içinde göster bakalım.
Getting this?
Evet, o bir böcek falan sokarsa onu sürüyoruz. O lipstick değil sakın, tamam mı?
I know, but I'm not going to play.
Heh. Geçenlerde bunun ne olduğunu bilmeden dudağını sürdü, yandı dudağı. O böyle bak bite yapınca sürüyoruz.
Where,
Ama lipstick istersen çantamda var.
um, where do I have mosquito bites?
Bir bak bakalım bacaklarına var mı?
Um, there's no mosquito bites.
Yok mu?
Are you kidding me? That's that's an itchy.
<laughs> Tamam.
That's that's an itchy. It's not a mosquito bite. Are you kidding me?
I know, I know.
You just Okay, so guys, you like my baby perfume?
Evet, that's a baby perfume for you.
And that's mine.
Ama kapağını açtığın anda bütün hepsi üstüne dökülebilir. Ağzı açık onun, tamam mı? Bir kokla, geri kapat. Heh.
I want lipstick.
Lipstick benim çan.
Hey, it's on my, it's on my nose.
Lipstick burada bak. Şu senin lipstick.
As you know, it's on my nose.
Bon.
It was on my nose.
Adel, şu matmazele çok mu büyük olur bu koca köpekler için ama baksana. Bu matmazele olmaz.
When, when Mademoiselle grows up?
Evet, büyüdüğü zaman alabiliriz. Biz matmazele oyuncak alıp duruyoruz zaten.
Because it's my puppy.
Evet. Costco'da alışveriş arabasının içinde ruj süren bir kız.
What?
What? Şurada puppy'ler için bir şey olsa bunlar hep büyük köpekler için. O make-up bag'in ağzını kapatabilir misin?
Um, I did.
Bunlar hep şu yanda geçtiklerim büyük köpekler için. Evet, burada matmazellik bir şey yok Adel. Bunlar hep büyükler. Koca koca bebek köpekler için.
Mom, I'm drying my lips.
Ya. Şimdi buraya niye girdim? Buradan eee, buradan alacak bir şeyim yok.
Guys, you know, I'm doing, I'm doing this, I'm doing this in my school. I'm coloring my face in the school.
Evet. Şimdi Adel'in okul alışverişinde ıslak mendili kaldı.
In my school, I was like
Evet. O
coloring my face, but it was colorful. It was, I, I colored my face, and it was like wet wipes, crayons, and that's why you never see my face like
Evet, burada baby wipes'lar var ama o kadar büyük ki bu kadarına gerek yok. Ben onu Target'tan birer kutu istemiş zaten kadın. Koca koca şey almaya gerek yok. Buradan sadece şimdi Matmazel'e gideceğiz. Bir cookie almak istiyorum böyle. Hepimiz oturur çayla içer yeriz. Ee, o yüzden şimdi
Mom, I wish we were never in there.
burada etler falan var. Geçiyorum. Şu o, pasta yani bakery bölümüne.
Mom, look, I see turkey.
Evet.
Mom, Mom, can we try turkey?
Efendim. Do you want to try turkey?
Yeah, with you.
Turkey'yi anneanne çok seviyor ama ben çok sevmiyorum Adel ya.
Just,
Not bad, but the taste is different, so that's why.
I am not eating.
Okay, şimdi you can eat, you can try. If you don't like it, you don't have to. You, you can just try it. Bak burada cookie'ler var.
What? What?
Şunlardan alalım.
What? What is this? No, no, no. Those are no, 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 no.
Ama bak bu chocolate chip. Hayır bak şu raisin, chocolate bir de um, white chocolate olan var. Bunlar böyle.
No. I don't want chocolate. I don't want to be sweet.
Ama be, bu, bunun hepsi de chocolate chip.
I don't want sweet. I just don't want sweet.
Tamam sen yeme, ben matmazelleri alıyorum. Hayır o chocolate chip hepsi. Bunda karışık hepsi var. Bunda raisin, chocolate, white chocolate.
I want this.
Tamam, hold.
I don't want for
Aldık o yeter, daha ne kadar alalım? Bir tane yeter, orada hepimiz yeriz onu.
Mom, I don't want the white chocolate.
Ama başka yok.
I don't want white chocolate.
Sen bunu yersin, chocolate'lıyı yersin. Bunu, şuranın hepsi chocolate.
No.
Those are all yours. Tamam mı?
Not these.
No, not those.
Just chocolate, old chocolate. I don't want the white chocolate.
Evet, those are all. Okay, onları sen yeme, boş ver.
Because I think I'm allergic to the white chocolate.
Evet. Ay önüne bakar mısın teyze? Teyze hiç önüne bakmıyor da.
I'm smelling my lipstick. Put the cookies here. No, put the cookies here.
Tamam. Cookie oraya. Ay elin mi acıdı?
No.
Elin acıdı mı?
No.
Tamam.
Not at all. No problem. Barbie says, Mommy, Barbie says this.
Efendim.
No problem.
Ha, no problem o. Yeah, no problem o. Şimdi Adel, e, burada orta reyonda bütün işte kıyafetler biliyorsunuz.
What?
Burayı size çektim. Gene çekerim. Costco'nun ürünleri sık sık değişiyor zaten. Bazı temel ürünler var, bazı ürünler de çok sık değişiyor.
Mom, the lipstick smells like
Strawberry. Ay, ay sorry.
I'm smelling the mosquito.
Mosquito. Şuradan geçmemiz lazım. Diğer tarafa onların görmemesi gerekiyor.
If I don't like it.
Okay. I don't like either.
Mommy, if you have a mosquito bite, call me. I'll put the Hello Kitty on you.
<gasps> Adel, you have to sit, düşersin annem lütfen. Ya ne olur ya, ne olur. Açık dinle ya.
Well, pretend I'm a puppy.
Evet. Ağzımızı sürmüyoruz.
No, pretend I'm a, I, I am a puppy because that's how puppies do it.
Yeah.
Do you know?
I know.
Okay, so I'm just going to sit Cross and put my mouth in there because that's how puppies do.
Dur şunu düzeltelim. Adel'cim ağzını koymuyorsun değil mi oralara?
Um, I.
Anneciğim çok pis oralar. Herkesin eli ayağı değiyor. Kurban olurum, yapma ya. Heh.
Well, Mommy, since I'm a puppy, I need to because that's.
Tamam ama puppy, puppy, evde puppy olabilirsin. Buralarda puppy olmanı istemiyorum Adel.
I want to be a puppy.
No, don't be a puppy.
I'm not going to touch.
Okey, şimdi bu kadarı yeter bence. Çünkü Adel'le elimde kamerayla ve shopping cart'la gezemiyorum. Kolum mahvoldu. Şimdi aslında bir tane de şey bulsaydık iyiydi Adel'in şampuanını. Neyse idare ederiz. Daha bitmedi zaten. Benimki bitti aslında. Ben Monday markasının hem şampuan hem duş jeli olanını kullanıyorum ama burada bulamadım.
Mom, Mom, you know puppies move, so that's why I move.
Neyse kasaya geldik. Evet, kasaya geldik. Sıraya girdik. Şimdi artık ödeyip çıkalım. Aldıklarımız bunlar zaten. Bir şey de almadık.
So I'm looking at the
Adel'cim yüzünü koymuyorsun değil mi?
No, I'm playing my.
Okey. Şimdi kasadayız. Teyzeye izin verelim. Buranın şu şeyi çok güzel oluyor. Twisted böyle um, bagel gibi bir şey var. Şu karşısı buranın biliyorsunuz kafeteryası gibi, işte pizza falan satıyor. Hot dog falan. Oradan olmadı Adel'e bir dondurma alırız. Bana da bir tane şey alırız. Twisted şu şey varsa, tuzlu bir şey. Daha kahvaltı yapmadım, saat iki.
I hate it. I haven't worked for years over.
Ey. Evet, onu okutmamız lazım. Costco kartınızı şuraya okutuyorsunuz önce.
Please scan your membership card or touch Need Assistance.
Heh, hold it.
Please begin scanning.
Şimdi sabunumuzu, evet, sabunumuzu taratalım.
twelve ninety-nine. Place your item. twenty-two ninety-nine. Credit four fifty. nineteen ninety-nine. Credit six dollars. nine ninety-nine.
nineteen ninety-nine. nineteen ninety-nine. Follow the instructions on the pin pad. If you are finished scanning, please touch done scanning items. Thank you for shopping at Costco. Please remove all scanned items.
E, fiş nerede? Where's the
Please scan your membership card or touch.
That's
Kartım sende mi? Do you have my card?
in the bag.
Okay.
In your bag.
Alright, thank you. Böyle fişinizi göstermeniz gerekiyor çıkarken. Can you show my our receipt? They will ask. No, no, just the receipt. No, you can show the guy. Bunları geri yerine koyalım. doksan yedi dolar tuttu. Şu aldığımız ne aldık Allah aşkına arkadaşlar? Bir şey de almadık yani. yüz dolarlık ne aldık biz şimdi?
If you don't, if you don't speak English, then watch my video.
Costco böyle bir şey.
If you don't speak Turkish, then watch my video. Because I don't speak Turkish, so if you're not Turkish, you can see my videos. Thumbs up for me, and Turkish people thumbs up.
Adel, can you show?
Hi. Here you go, man. Let me try something. Here you go.
<gasps> Thank you. <laughs> That's for you. <laughs> Thank you. Wow, do you see the smiley face? Do you see the smiley face? Sana yaptı smiley face'i Adel. Ya. Okey, hadi bakalım şimdi arabamıza gidiyoruz. Şimdi ben arabayı nereye koydum ya? Ha, şu tarafa bir yere koydum. Ay adam neler almış. Bu buraya bir beş yüz dolar vermiştir kesin.